Pembe bir fil düşünmemeye çalışsak ne olur? Muhtemelen işe yaramaz. Çünkü pembe fil aklımıza geldiği anda, bilinçli bir şekilde onu düşünmemeye çalışarak kurtulmak imkansız hale gelir. Üstelik ne kadar çok kurtulmaya çalışırsak, o kadar kalıcı olur. Fil benzetmesi genellikle zorlayıcı düşüncelerden kaba kuvvetle kurtulmanın ne kadar zor olduğunu göstermek için kullanılır. Ama aynı benzetmeyi hayattan duyduğumuz memnuniyetsizliğe yaklaşım şeklimiz için de bir metafor olarak kullanabiliriz. Bu durumda pembe fil, üzüntü, stres, öfke ya da can sıkıntısı gibi olumsuz duygular olarak kendini gösteren genel memnuniyetsizliğimizi temsil ediyor. İronik olan şu ki, daha az memnuniyetsiz olmaya ne kadar çok çalışırsak, o kadar çok memnuniyetsiz hale geliyoruz. Peki bu memnuniyetsizlikten kurtulmaya bu kadar yatırım yapmamız, mutlu olmaya çalışmamız, huzurlu olmaya çabalamamamız tam da mutlu olmamamızın nedeni olabilir mi? İşte burada irade gücünün paradoksunu görüyoruz. Bu paradoks, filozof Alan Watts'ın ters çaba kanunu ya da ters kanun dediği şeyin temelini oluşturuyor. Ters kanun şunu öne sürüyor. Bir şeyin peşinden ne kadar çok koşarsak, gerçekten istediğimizin tam tersini o kadar çok elde ederiz ve o kadar hayal kırıklığına uğrarız. Ya da basitçe söylemek gerekirse, ne kadar çok çabalarsan, başarma olasılığın o kadar düşer. Bunun tersi de geçerli. Çabalamayı bıraktığımızda istediğimize sahip oluruz. Yani pembe fili düşünmeyi bırakmak istiyorsak, bu durumda mücadelemizi bırakmak ve ondan kurtulma arzumuzu kurumaya bırakmak paradoksal çözümdür. Fili düşüncelerimizden zorla çıkarmaya çalışmak yerine, onu yalnız bırakarak kendi başına dağılmasına izin veririz. Peki bu ters kanun pratikte tam olarak nasıl işliyor? Daha spesifik olarak, istediğimizi elde etmeye çalışmayarak istediğimizi tam olarak nasıl elde ediyoruz? Bu video ters kanunu ve onun paradoksal doğasını, hayattaki süregelen memnuniyetsizliğimizin nedenini ve kendimizi bundan nasıl kurtarabileceğimizi araştırıyor. İstediğimizi elde etmeye çalışmadan nasıl elde edebiliriz? Bu imkansız ve saçma bir işleyiş gibi görünüyor. Özellikle de çabalamaya ve istediğimizi elde etmek için efor harcamaya alışık olduğumuz bir dünyada. İrade gücü, dış dünyadaki şeyleri elde etmek için geçerli bir çözümdür. Örneğin, zengin olmak istiyorsak, bizi zengin olarak sınıflandıracak belirli bir miktar parayı elde etmek büyük olasılıkla çaba gerektirir. Ve eğer maraton koşmak istiyorsak, dayanıklılığımızı bu kadar uzun bir mesafeyi koşabilecek noktaya getirmek için gerekli çabayı göstermemiz gerekir. Ama ters kanun dünyevi başarılarla pek ilgili değil. Aslında onları aşıyor. Gerçekten, içtenlikle istediğimizi elde etmekle ilgili. Kutsal kaseye giden kısa yol, hepimizin peşinde olduğu şey, o nihai hazine. Ama nedir bu? Zenginlik mi, aşk mı, arkadaşlık mı, uzun ve sağlıklı bir hayat mı?
Bu tür şeyler zevk verici olsa da gerçek şeyin sadece ucuz kopyaları. Bunlar aradığımız şeye bizi götüreceğine inandığımız şeyler. Ama ters kanunun açıkça gösterdiği gibi ne kadar çok ararsak o kadar az buluruz. Bu dış koşulların ne kadar çok peşinden koşarsak, gerçekten arzuladığımız şeyden o kadar uzaklaşırız. Peki ne arzuluyoruz? Mutluluk mu arzuluyoruz? Ve eğer öyleyse, mutluluk nedir? Aşk ve maddi varlıklar gibi şeyler aracılığıyla edindiğimiz bir şey mi? Alan Watts'a göre gerçekten ne istediğimizi bilmiyoruz, çünkü onu tanımlayamıyoruz. Alıntılıyorum. Gerçekten ne istediğini neden bilmiyorsun? Gerçekten ne istediğini bilmemenin iki nedeni var. Birincisi, zaten ona sahipsin. İkincisi, kendini hiç tanıyamazsın, çünkü bu asla mümkün değil. Tanrısallık asla kendi bilgisinin nesnesi olamaz. Tıpkı bir bıçağın kendini kesmemesi, ateşin kendini yakmaması, ışığın kendini aydınlatmaması gibi. Peki, aradığımız şey belki de onu arayışımız tarafından gizlenmiş durumda. Üstelik biz tanımlayamadığımız bir şeyi arıyor olabilir miyiz? Ama durum buysa, neden aramaya devam ediyoruz? İnsanlık durumu, bize dış şeyleri elde etmenin ya da dış koşulları değiştirmenin, nesnelerden paraya, vücuttaki ayarlamalardan manzara değişikliklerine kadar, bizi temelden eksiklik duygumuzdan kurtaracağını söyleyen kolektif bir yanılsamadır. Ters kanun bize bunun tam tersinin geçerli olduğunu gösteriyor. Eksik hissediyoruz çünkü mevcut koşullardan memnun değiliz. Memnuniyetsizliğimiz ne kadar büyükse o kadar çok acı çekeriz. Memnun olmak için ne kadar büyük değişime ihtiyacımız varsa o kadar az memnunuz demektir. Hayal edin ki kendinize bir hedef belirlediniz. Milyoner olmak istiyorsunuz ve bunun sizi mutlu edeceğine inanıyorsunuz. Böyle bir hedef belirlemek sadece huzura ulaşmanın çok fazla çaba gerektirdiği anlamına gelmez. Aynı zamanda hedefe bu kadar uzak olmak sizi mutsuz eder. Çünkü olmak istediğiniz şeyle kıyaslandığında ne kadar yetersiz olduğunuzu fark edersiniz. Ya da çok satan yazar Mark Manson'ın dediği gibi, bir şeyin peşinden koşmak sadece ona ilk etapta sahip olmadığınız gerçeğini pekiştirir. Zengin olmayı ne kadar çok umutsuzca istersen, gerçekte ne kadar para kazandığına bakılmaksızın, o kadar fakir ve değersiz hissedersin. Yani mutlu olmak için gerekli para miktarını artırırsanız, kendinizi daha da yetersiz ve dolayısıyla daha mutsuz hissedersiniz. Ama eşiği önemli ölçüde düşürürseniz, kale direği bulunduğunuz yere çok daha yakın taşındığı için yetersizlik duygunuz azalır. Buna rağmen yine de çıtayı yüksekte tutmayı seçiyoruz. Çoğu zaman mevcut konumumuzun çok üzerinde.
Ve bunu yaparak yetersizlik duygumuz derin ve kalıcı oluyor. Kaşıntıyı dindirme amacıyla onu sürekli izleme eğilimi, paradoksal biçimde o kaşıntının devamına neden olur. Bu durum, insan davranışının irrasyonel doğasını yansıtır. Ve bu tam olarak Alman filozof Arthur Schopenhauer'a göre durum böyle. Schopenhauer, istediğimizi istememizin nedeninin, evrendeki her şey gibi bizim de yaşama isteğinin ya da basitçe iradenin temsilleri olmamız olduğu sonucuna vardı. Schopenhauer, iradenin mantıksız, yönsüz, sürekli bir çabalama olduğunu ve bunun dünyanın sunabileceği hiçbir şeyle sonlandırılamayacak bir acı dolu hayat yaşamamıza neden olduğunu savundu. Bu yüzden patolojik bir şekilde ihtiyacımız olandan daha fazlasını istiyoruz, durmak bilmeyen bir eksiklik duygusuyla hareket ediyoruz. Zihin eksikliği algılıyor çünkü şimdiki anın yeterli olmadığına inanıyor. Bir şeyler eksik ama ne olduğunu bilmiyor ve böylece olanı sürekli terk ediyoruz. Daha zevkli olarak algıladığımız durumlara kaçıyoruz. Ama oraya vardığımızda sonunda kendimizi kaçmaya çalıştığımız aynı memnuniyetsiz durumda buluyoruz. Schopenhauer şöyle dedi: Bu nedenle her keskin zevk de bir yanılsama ve aldanmadır. Çünkü yerine getirilmiş hiçbir dilek kalıcı tatmin veremez. Schopenhauer'a göre irade bizim çabalamamızın nedenidir. İrade bizim aramamızın nedenidir. Ama onu takip etmek asla tatmin etmez. Çünkü iradenin kendisi istediğimizi elde etmemizi engelleyen şeydir. Schopenhauer, gerçekten huzurlu olmanın tek yolunun iradenin inkarı olduğunu savundu. Bu da çabalamadan arınmış, mutlu, boş bir duruma yol açar. Başka bir deyişle, elde etmeye çalışmayı bırak ve ona sahip olacaksın. Biriktirmez, bu yüzden bolluğa sahiptir. Yalnız görünür ama etrafında bir kalabalık vardır. Kendini yönetişinde rahat ve temkinlidir. Hiçbir şeyi boşa harcamaz. Hiçbir şey yapmaz ve zeki ve ustaca olanla alay eder. İnsanlar mutluluğu ararlar ama o kusurlu durumunda kendini tam hisseder. Kusursuzluğu kabul et ve kendini kusursuz hissedersin. Yalnızlığı kabul et ve yalnız başına huzurlu hissedersin. Kusursuz olmaya çalış ve kusurlusun. Yalnız olmamaya çalış ve kendi başınayken mutsuzsun. Olumsuz bir deneyimi kabul etmek, olumlu bir deneyimdir. Ama olumsuz bir deneyimle savaşmak, iki kez acı çektiğin anlamına gelir. Alan Watts şöyle der: Suyun yüzeyinde kalmaya çalıştığında batarsın ama batmaya çalıştığında yüzersin. Aynı şekilde uykuya dalmaya çalıştığında çaban seni uyanık tutar. Sadece çabalamayı bıraktığında uyuklarsın ve nefesini tuttuğunda kaybedersin. Ama bıraktığında kendi başına devam eder. Mutlu olmaya çalışmayı bıraktığımızda mutlu oluruz çünkü olan şeyin ötesinde ihtiyacımız olan hiçbir şey yoktur.
Zengin olmaya çalışmayı bıraktığımızda bolluk içinde yaşarız çünkü sahip olduğumuz şeyle yetiniriz ve onun üstündeki her şey bonustur. Dolayısıyla istediğimize sahip olmanın tek yolu onu istememektir. Ve ters kanunun bize öğrettiği budur. Bu paradoksal fikri açıklayan bir zen hikayesi var. Bulanık suyu nasıl temizleyebileceğimizi anlatıyor. Bulanık suyu olan bir gölet olduğunu ve tabanını görmek istediğimizi hayal edin. Suyu karıştırabiliriz ya da ellerimizle bulanıklığı temizlemeye çalışabiliriz ama bu işe yaramaz. Tabanını görmenin tek yolu bulanıklık çöküp su berraklaşana kadar hiçbir şey yapmamaktır. Bulanıklık arzularımızı, düşüncelerimizi, memnuniyetsizliğimizi temsil ediyor. Sudaki karıştırma ve bulanıklığı giderme girişimleri mutluluk için çabalamamızı temsil ediyor. Tabanı görmek ise huzuru temsil ediyor. Ve bu ancak suyu yalnız bıraktığımızda ve bulanıklığın kendi başına çökmesine izin verdiğimizde gerçekleşiyor. Bu nedenle elde etmeye çalışmayı bırak ve ona sahip olacaksın. Ters kanunun işleyişinin farkında olmak, asla hedef belirlemememiz, asla hırslarımızın olmaması ya da asla değişimin peşinden koşmamamız gerektiği anlamına gelmiyor. Muhtemelen bir değişiklik yapmamız ve statükoyu kabul etmememiz için sonsuz sayıda neden vardır. Ancak ters kanun bize mutluluk arayışının mutluluğa götürdüğü fikrine kanmamamız gerektiğini öğretiyor. Tam tersi söz konusu. Ve bu bilgiyle istememek, o mutlu durumuna biraz daha sık girebiliyoruz. Çünkü Alan Watts'ın dediği gibi, hayatın gizemi çözülmesi gereken bir problem değil, yaşanması gereken bir gerçekliktir. Şimdi biraz daha derine inelim. Ters kanun bize sadece bir felsefi fikir sunmuyor. Aslında hayatımızın her alanında karşımıza çıkan somut bir gerçeklikten bahsediyor. Düşünün, kaç kez bir şeyi çok istediğiniz için tam olarak o şeyi kaçırdınız? Kaç kez rahat görünmeye çalışırken daha gergin oldunuz? Kaç kez birisini etkilemeye çalışırken tam tersini başardınız? Bu sadece psikolojik bir numara değil. Bu, varoluşumuzun temelinde yatan bir yapı. Schopenhauer'ın irade kavramı tam olarak bunu işaret ediyor. İçimizdeki bu durmak bilmeyen, yönsüz, mantıksız enerji, sürekli daha fazla diyen, henüz yeterli değil diye fısıldayan ses. Ülkemizde de bu durumu her gün görüyoruz. İnsanlar daha fazla para kazanmak için kendilerini tüketiyor ama para arttıkça huzur azalıyor. Daha lüks bir eve taşınıyorlar ama mutlulukları kısa sürüyor. Yeni bir araba alıyorlar ve bir ay sonra o da sıradanlaşıyor. Çünkü sorun asla dışarıda değil, sorun içeride, o durmayan, tatmin olmayan iradede. Mark Manson'ın dediği çok önemli bir noktaya değinelim tekrar. Bir şeyin peşinden koşmak ona sahip olmadığınız gerçeğini pekiştirir.
Bu sadece bir söz değil, günlük hayatımızın gerçeği. Her ay banka hesabınıza baktığınızda ve yeterli değil dediğinizde aslında kendinize ben yetersizim diyorsunuz. Her aynaya baktığınızda ve daha iyi olmalıyım dediğinizde mevcut halinizi reddediyorsunuz. Şimdi somut bir örnek üzerinden gidelim. Diyelim ki aylık geliriniz 40 bin lira ve kendinize şöyle bir hedef koydunuz. Ayda 100 bin lira kazanmaya başladığımda mutlu olacağım. Ne olur bu durumda? Her sabah işe giderken, her akşam eve dönerken, her faturayı öderken o 60 bin liralık fark kafanızda dolaşır. Ve bu fark sadece bir rakam değildir artık. Sizin yetersizliğinizin, başarısızlığınızın, henüz orada olmadığınızın somut kanıtıdır. Peki ya hedefi 50 bin liraya çekerseniz? Şimdi fark sadece 10 bin lira. Daha ulaşılabilir, daha yakın. Yetersizlik duygunuz azalır. Ya da daha radikali, 45 bin lira kazandığımda kendimi başarılı sayacağım derseniz. Artık hedefe çok yakınsınız. Belki 1-2 ay içinde oradasınız. Ama işin ilginç tarafı şu, o hedefe ulaştığınızda da aynı boşluğu hissedeceksiniz. Çünkü irade doyumsuz. O her zaman daha fazlasını ister. Bu döngüyü kırmak için ters kanun bize şunu söylüyor. Hedefi tamamen bırak. Yeterince kazanıyorum de, şimdi durduğun yer yeterli. Bu demek değil ki kendinizi geliştirmeyeceksiniz, daha fazla kazanmayacaksınız. Tam tersi. Ama bu sefer o hedef sizi tanımlamayacak, sizi eksik hissettirmeyecek. Schopenhauer'ın bu konudaki görüşü çok nettir. Her arzu bir acıdır. Neden? Çünkü arzu eksiklik demektir. Bir şeyi arzu ediyorsanız, ona sahip değilsiniz demektir. Ve ona sahip olmadığınız her an acı çekersiniz. Sonra diyelim ki arzunuzu gerçekleştirdiniz. O araba sizin oldu. O ev sizin oldu. O iş sizin oldu. Ne olur? Kısa bir tatmin dönemi. Sonra yine aynı boşluk. Çünkü irade yeni bir hedefe kilitlenir. Peki çözüm ne? Schopenhauer der ki, iradenin kendisini inkar et. Yani istemekten vazgeç. Ama bu nasıl mümkün diye sorabilirsiniz. Hiçbir şey istemeyen bir insan nasıl yaşar? İşte burada anlaşılması gereken kritik nokta şu. İstemekten vazgeçmek, pasif olmak demek değildir. Eylemden vazgeçmek demek değildir. Aksine, en özgür, en dolu, en canlı haliyle yaşamak demektir. Düşünün, uykuya dalmaya çalışmadığınızda en rahat uyursunuz. Nefes almaya çalışmadığınızda nefes en doğal şekilde akar. Suda batmamaya çalışmadığınızda en rahat yüzersiniz. Aynı şekilde mutlu olmaya çalışmadığınızda mutlusunuzdur. Zengin olmaya çalışmadığınızda zaten zenginsinizdir. Bu noktada çok önemli bir ayrıma değinmemiz gerekiyor. Ters kanun, dünyevi hedeflerden vazgeçin demiyor. Kariyer hedeflerinizi bırakın, evinizin kirasını ödemeyi düşünmeyin, sağlığınızla ilgilenmeyin demiyor. Bunlar hayatın pratik gerçekleri ve elbette önemlidir.
Ters kanun şunu söylüyor. Bu hedeflere ulaşmanın sizi tamamlayacağı, sizi değerli kılacağı, sizi mutlu edeceği yanılsamasından kurtulun. İş teklifi aldığınızda mutlu olun. Ama o iş teklifini almadan önce de tam olarak aynı değerde bir insansınız. O arabayı aldığınızda keyif alın. Ama o araba sizi daha değerli yapmıyor. Hesabınızda 5 kuruş da olsa, milyar lira da olsa, siz yine sizsiniz. İşte bu farkındalık her şeyi değiştiriyor. Schopenhauer'ın bahsettiği o mutlu, boş durumu anlamak için eski öğretilere bakmak gerekiyor. Bu boşluk aslında tam bir doluluk. Hiçbir şey istememek demek. Hiçbir şeye ihtiyacınız olmadığı için her şeye sahip olmak demek. Bu paradoksal ama derin bir gerçek. Biriktirmeyen kişi bolluğa sahiptir çünkü zaten her şeyi vardır. Yalnız görünen kişinin etrafında kalabalık vardır çünkü kendisiyle barışık. Kusurlu durumunda kendini tam hisseden insan gerçekten tamdır. Çünkü artık tamamlanmaya ihtiyacı yok. Eksik olan bir şey yok ki tamamlansın. Bu noktaya ulaşmak kolay değil. Yıllarca koşullanmış bir zihin yapısını değiştirmek gerekiyor. Ama imkansız da değil. Alan Watts'ın su örneğine tekrar dönelim. Yüzmeyi bilmeyen biri suya girdiğinde panik olur. Batmamak için çırpınır. Ve ne kadar çok çırpınırsa o kadar çok batar. Çünkü kasları geriliyor, vücudu sertleşiyor. Ama deneyimli bir yüzücü ne yapar? Gevşer. Suyun taşımasına izin verir. Ve su onu taşır. Neden? Çünkü insan vücudu doğal olarak sudaki suya göre daha hafiftir. Batmak için çaba sarf etmeniz gerekir. Yüzmek için sadece gevşemeniz yeterli. Hayat da böyle işliyor. Mutlu olmak için çabaladığınızda, o çaba sizi gergin yapıyor, sizi zorluyor, sizi yoruyor ve sonunda daha mutsuz oluyorsunuz. Ama o çabayı bıraktığınızda hayat sizi taşıyor. Olaylar akışına giriyor. İşler kendiliğinden yerli yerine oturuyor. Bu tembellik değil, aksine derin bir bilgelik. Uykuya dalma örneğini günlük hayatımızdan düşünelim. Gece yatağınıza uzandınız. Uyumaya çalışıyorsunuz. Uyumalıyım, yarın erken kalkmam lazım, uyumazsam yorgun olacağım diyorsunuz. Ne olur? Daha çok uyanık kalırsınız. Beyniniz aktif hale gelir. Dakikalar sayarsınız. Bir saat geçer, 2 saat geçer. Hala uyanıksınız. Çünkü uyumaya çalışmak sizi uyanık tutuyor. Ama şimdi farklı bir yaklaşım deneyin. Uyuyamasam da olur deyin. Sadece uzanıp dinleneceğim deyin. Uykuyu zorlamayın. Ve işte o zaman, farkına bile varmadan uyuyakalmışsınızdır. Çünkü uyku gelir, siz onu getirmeye çalışmazsınız. Uyku zaten doğal bir süreç. Onu engelleyen tek şey, onu zorlamanız. Nefes almayı düşünün. Şu anda nefes alıyorsunuz. Ama bunu düşünerek mi yapıyorsunuz?
Hayır. Nefes kendi kendine geliyor gidiyor. Şimdi bir deneyin. Bilinçli olarak nefes almaya başlayın. Kontrol edin. Şimdi nefes alacağım, şimdi vereceğim, deyin. Ne kadar sürdürebilirsiniz? Birkaç dakika. Sonra bu sizi yorar. Çünkü doğal akışa müdahale ediyorsunuz. Ama kontrolü bıraktığınızda vücudunuz zaten biliyor ne yapacağını. Nefes kendi kendine devam ediyor. İşte hayat da böyle. Siz kontrol etmeye çalıştıkça zorlaşıyor. Akışına bıraktıkça kolaylaşıyor. Bu fatalist bir yaklaşım değil. Hiçbir şey yapmayacağım, her şey olacağına olsun demek değil. Aksine akıllıca, bilinçli ama zorlama olmadan hareket etmek demek. Zen hikayesindeki bulanık gölete tekrar dönelim. Bu hikaye ters kanunun özünü çok güzel anlatıyor. Göletin dibini görmek istiyorsunuz. Ama su bulanık. Ne yaparsınız? Çoğu insan suyu karıştırmaya başlar. Belki böyle berraklaşır der ya da elini sokup bulanıklığı çıkarmaya çalışır. Ama her hareket suyu daha da bulandırır. Bilge kişi ne yapar? Hiçbir şey. Sadece bekler. Ve beklerken ne olur? Toprak zerrecikleri yavaş yavaş dibe çöker. Su kendi kendine berraklaşır. Zaman geçtikçe göletin dibi görünmeye başlar. Çaba harcamadan, zorlamadan, sadece doğal sürece izin vererek. Bizim hayatımızdaki o bulanıklık nedir? Arzularımız, düşüncelerimiz, endişelerimiz, korkularımız, hırslarımız. Sürekli bir şeyler istiyoruz. Şunu elde etsem, bunu başarsam, oraya ulaşsam diye düşünüyoruz. Ve bu düşünceler suyu bulandırıyor. Zihnimiz huzursuz, kalbimiz tedirgin. Sonra ne yapıyoruz? Daha çok çabalıyoruz. Hadi daha hızlı koş, daha fazla çalış, daha çok kazan diyoruz. Ve bu çaba suyu daha da bulandırıyor. Hiçbir zaman o berraklığa ulaşamıyoruz. Hiçbir zaman göletin dibini göremiyoruz. Peki çözüm ne? Durmak, beklemek, izin vermek. Arzularınızın kendi kendine çökmesine izin verin. Düşüncelerinizin dibe inmesine izin verin. Zorlamayın. Sadece olsun. Ve işte o zaman o berraklık kendiliğinden gelir. O huzur kendiliğinden gelir. O mutluluk kendiliğinden gelir. Ama bu çok pasif bir yaklaşım değil mi? Diye sorabilirsiniz. Hiçbir şey yapmadan oturup bekleyecek miyiz? Hayır. Burada anlaşılması gereken şey şu. Hareketsizlik ile zorlama arasında bir fark var. Siz yine yapacaksınız, yine yaşayacaksınız, yine çalışacaksınız. Ama bu sefer o yoğun çaba, o sıkıntılı takıntı, o olmalı, olmalı, olmalı baskısı olmayacak. Düşünün. Bir ressam tablosunu yaparken zorlanıyor mu? Belki teknik olarak evet ama içsel olarak hayır. O anın içinde, akışın içinde. Fırçasını tutuşu doğal, hareketi doğal. Bir müzisyen enstrümanını çalarken zorlanıyor mu? Parmakları çalışıyor ama zihni huzurlu. Çünkü o yaptığı şeyle bir. İşte ters kanun bize bunu öğretiyor. Yapacağınız şeyle bir olun.
O hedefle özdeşleşmeyin. O hedefi tanrılaştırmayın. Sadece yapın. Ve sonucu ne olursa olsun kabul edin. Bu demek değil ki umursamayacaksınız. Elinizden gelenin en iyisini yapacaksınız. Ama sonuç sizi tanımlamayacak. Başarı da başarısızlık da sizi değiştirmeyecek. Ters kanunun farkında olmak, hayatınızı değiştirmeyecek. Hedeflerinizi bırakmanızı istemeyecek. Hırslarınızdan vazgeçmenizi talep etmeyecek. Ama size şunu gösterecek. Mutluluğun peşinden koşmanın sizi mutlu etmediğini. Aksine mutsuz ettiğini. Bu bilgiyle artık daha sık o istememek durumuna girebilirsiniz. O boş, huzurlu, tam duruma. İstememek demek ilgisiz olmak değil. Bağlılıktan kurtulmak demek. Tutunmamak demek. Akışa izin vermek demek. Hayat bir problem değil, yaşanacak bir deneyim. Her an bir hediye. Ama biz o hediyeyi görmüyoruz çünkü hep gelecekte bir yerdeyiz. Şunu yapınca, bunu olunca diyoruz. Ve şu anı kaçırıyoruz. Oysa tek gerçek an şu an. Geçmiş gitti, gelecek gelmedi. Sadece şu an var. Ve şu anda ne eksik? Gerçekten düşünün. Şu anda, tam bu anda ne eksiğiniz var? Nefes alıyorsunuz, kalp atıyor, var oluyorsunuz. Bu yeterli değil mi? Ama faturalarım var, sorunlarım var diyebilirsiniz. Evet, bunlar var. Ama bu sorunlar gelecekte, şu anda değiller. Şu anda siz varsınız, hayat var. Ters kanun tam da bunu söylüyor. Şu ana dön. İstemekten vazgeç. Olmak istediğin kişi olmaya çalışmayı bırak. Çünkü sen zaten varsın. Eksiksiz, tam, bütün. Hiçbir şey kazanman gerekmiyor. Hiçbir yere ulaşman gerekmiyor. Sen zaten oradasın. Bu felsefeyi hayata geçirmek kolay değil. Yıllardır daha fazla, daha iyi, daha hızlı diye koşturuyoruz. Durmak, yavaşlamak, sadece olmak çok yabancı geliyor. Ama denemeye değer. Çünkü o koşturma sizi mutlu etmiyor. Hiçbir zamanda etmeyecek. Belki bugün küçük bir deneme yapabilirsiniz. Bir hedefle ilgili takıntınızı bırakın. Olursa olur, olmazsa olmaz, deyin. Ciddiye alın ve sonra ne olduğunu gözlemleyin. Belki daha rahat hissedeceksiniz. Belki o hedef daha kolay gelecek ya da gelmeyecek. Ama siz zaten tamam olacaksınız. Çünkü mutluluğunuz o hedefe bağlı değil. Alan Watts'ın o güzel sözünü hatırlayalım. Hayatın gizemi çözülmesi gereken bir problem değil, yaşanması gereken bir gerçekliktir. Hayat bir muamma, bir bulmaca değil. Hayat bir deneyim ve en güzel deneyim şu anı olduğu gibi yaşamak. Değiştirmeye çalışmadan, iyileştirmeye çalışmadan, sadece yaşamak. Ters kanun bize şunu öğretiyor. Elde etmeye çalışmayı bırak ve ona sahip olacaksın. Mutlu olmaya çalışmayı bırak ve mutlu olacaksın. Bir şey olmaya çalışmayı bırak ve zaten o şeysin. Bu paradoksal ama gerçek. Deneyin ve görün.
Belki siz de o berrak göleti bulacaksınız. İçinizde, her zaman orada olan ama bulanıklıkla göremediğiniz o huzuru, o bütünlüğü, o mutluluğu.